Moruk'cum, siz bu sene mahvoldunuz, talaş oldunuz. Allah size yardım etsin. Siz mahvoldunuz, talaş oldunuz. Mahvoldunuz. Allah size yardım etsin. Talaş oldunuz bu sene. Talaş, talaş. Sizi var ya bak burada var ya bir Aralık'ta gömeceğiz buraya. Gömeceğiz. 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 Mahvoldunuz. Talaş oldunuz. Talaş, talaş. Şampiyon. Bu takım. Talaş oldunuz. Söke söke şampiyon. Bu takım bu sene söke söke şampiyon. Okan! Ah Okan ha! Oğlum bu sene bak! Bu sene var ya sizi mahvedeceğiz. Talaş edeceğiz. Talaş, talaş! Mahvedeceğiz.
Namağlup şampiyon.
Mahvoldunuz.
Bekle bizi Okan.
Mahvoldunuz, talaş oldunuz.
Eyvallah.
Talaş oldunuz, talaş! Yiyemezsiniz. Siz bu sene mahvoldunuz. Vallahi mahvoldunuz. Okan bu sene talaş oldu. Canı, canı, canı! Okan! Çık dışarıya oynayalım. Okan! Okan! Oğlum seni bu Kadıköy'e var ya gömeceğiz lan, gömeceğiz. Lan düdük!
Milli aradan sonra bekliyorsun Okan. Neredesin Okan?
Oğlum.
Senin o ses içinde olacağız Okan.
Ah lan ah. Seni var ya talaş edeceğiz oğlum bu sene bu Kadıköy'de. Gömeceğiz seni. Gömeceğiz.
Eyvallah.
Maç çok güzel oldu ama bir tane forvet alacağız ikinci yarı. O da Charlotte gelecek. Bu Fenerbahçe gelecek Charlotte.
İlk kuzenimden başlasın. Bugün onun 3. maçı, 3. galibiyeti. Bugün benim doğum günüm. Doğum günü şerefine onu maça getirdim. Ve çok mutlu. Kendisinin yorumlarını alalım.
Abimin şansına Chobani Stadyumunda çok başarılı bir kazanma aldık. Çok mutluyum. Oğuz abim, abimin doğum gününe güzel bir kazanma oldu. Her zaman devam edelim.
Her zaman her yerde en büyük Fener diyor muyuz?
Diyoruz.
Teşekkürler.
Bak.
Bak kameraya. En büyük Fener'de. Bu sene Fenerbahçe şampiyon olacaktı.
Abi sen baktım eşinle gelmişsin, çocuğunla gelmişsin. Maşallah düşün alalım abi.
Abi bugün biz Almanya'dan geldik. 2 senedir beri gelemiyorduk stada. Çocuğum şans getirdi ilk stada gelişi. 4-2 aldık, hele böyle bir güzel günde ne mutlu bize.
Eyvallah abi.
Buyurun.
Ya maçla alakalı düşünelim abi ya. Kameraya bakarsın.
Fenerbahçe iyi oldu çok şükür. Bundan sonra daha iyi olacak gibi geliyor. Önümüzde Galatasaray maçı var. Bir tane de Avrupa maçımız var. Hayırlısında onları da atlatacağımıza inanıyorum. Maç da güzel geçti. 4-2. Biraz erken çıktık. Metrobüse yetişmek için. Bu kadar.
Eyvallah.
Akşamlar diliyorum ilk önce de bu maçı kazandığımız için bayağı mutluyuz ve taraftarlarımız bayağı gayet iyiydi. Bu maç da bayağı iyiydi. Bu gece gelen hafta yine de Galatasaray'la burada yine maç yapacağız. Ve yine sizin karşında geleceğim. Aynı bu şekilde geleceğim. Ve yine onları yeneceğiz. Yine onları hepsini yeneceğiz. Kral gelecek.
Beşiktaş Fenerbahçeli oldu.
Evet bak. Gerçekten Beşiktaşlıydım ama artık Fenerliyim abi. Çok iyi taraftara sahipsiniz. Başarılar diliyorum bir Beşiktaşlı olarak.
Daha çok çaba sarf etmemiz lazım. Ama bunu söyleyeceğim. Okan geliyoruz, bu kadar. Başka bir şey diyemiyorum.
Eyvallah.
Ama yetmiyor bu oyun.
Maçla hakkında düşünce söyler misin?
Kazandık. Daha farklı da kazanabilirdik. Buradan Galatasaray'a gerekli mesajı verdiğimizi düşünüyorum. 2 hafta sonra lider olacağız.
Eyvallah. Gel.
Çok güzel bir galibiyet oldu. Galatasaray'ın Kocaeli'de yenildiği. Şu anda Fenerbahçe tek namağlup takım ligde. İnşallah bir Aralık'ta Galatasaray'ı da burada yine aynı yerde yenip liderliği alacağız. Güzel bir maçtı.
Yaz kaldı, Kerem mi? Kim kaldı? Okan. Kim kaldı? Şimdi senle de görüşeceğiz. 2 hafta kaldı. Tamam mı? Senle de görüşeceğiz. O büyük ayakkabılarına var ya. Seni burada kaçıracağız, haberin olsun. İnşallah Allah'ın izniyle şampiyon olacak. En büyük! En büyük! Bravo beyler!
Kırılma maçlarını 2 maçtır Beşiktaş'a aldık. Kayseri'yle yendik. Galatasaray'ın yani en terbiyesiz, karaktersiz rakibimizin karşısında gümbür gümbür geliyoruz abi. Kırılma maçları bitti. Artık arkası şampiyonluk. Geliyoruz. Sarı! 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 En büyük! En büyük! Şampiyon!
Demek istiyorum. Bu hakem kimse artık bu hakem araştırılsın. Ben böyle bir yönetim, maç yönetme görmedim. Böyle hakem olmaz abi. Söyleyeceklerim bu kadardı.
Mükemmel bir atmosfer. Ben Aydın'dan geliyorum. 1453'te Fatih Sultan Mehmet burayı fethetti. Tedesco Okan'ı, o Bizans Okan'ı gömeceğiz. Başka bir şey yok. En büyük Fener!
Bu akşam tebrik ediyorum. Fenerbahçe taraftarını tebrik ediyorum. Fenerbahçe bu akşam aldığı galibiyet şampiyonluğun adıdır. Galatasaray'ın bu akşam kaybettiği Fenerbahçe'nin şampiyonun adıdır. Fenerbahçe'nin arkasındayız. Fenerbahçe taraftarı olarak Saadettin Saran'ın arkasındayız. İnşallah bu sene yüzümüz gülmek üzere. Allah izin verirse bu sene Fenerbahçe bayrakları İstanbul, Avrupa, Anadolu yakasında bütün bayraklar dalgalanacak. İnşallah hayırlısıyla.
Bunu geri getirdi. Kadıköy'e kimse artık kolay kolay giremeyecek. Domenico Tedesco'ya çok teşekkür ederim. Tek eksiğimiz bu En-Nesyri'yi göndermek abi. Adam Avrupa'da kaleye zor yetiştiriyor topu ya. Sadece tek eksiğimiz En-Nesyri. Jhon Duran'ı kazandığımız anda Fenerbahçe yıkılmayacak. Önümüz açık baba. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Abi Galatasaray yenildi abi. Puan farkını düşürdük abi. Bir puanımız kaldı abi. İnşallah bir puan alıp beraber durumu eşitleyeceğiz abi. Bir de Galatasaray derbisi var. Burada Okan Buruk'a sesleniyorum abi. Kadıköy'ü ona dar edeceğiz abi. Buradan çıkamayacaklar. Sahaya gömeceğiz onları abi.
Bir alanda beklesinler. En büyük Fenerbahçe.
Abi biz İzmir'den geldik. Kocaeli'nin bugün yeneceğini biliyorduk. Güveniyorduk. Fenerbahçe'de güveniyorduk. Ondan çıkıp buraya geldik. Benim doğum günüm bugün. Fenerbahçe'nin 4-0 yeneceğini düşünüyorum. 4-2 oldu. Ama kısmet Okan'ı buraya gömeceğiz. Okan burada maymun gibi zıplayacak. Sinirden çıldıracak. Onu sahaya gömeceğiz.
Okan pabucu yerim, çık dışarıya oynayalım. Okan pabucu yerim, çık dışarıya oynayalım. Okan pabucu yerim, çık dışarıya oynayalım.
Güzeldi ama tek sıkıntı Jhon Duran oyuna girmedi. Yine küstü. Yine bir 2-3 hafta olmaz. Milli takım var arasında.
Kocaeli'de kamyon devrilmiş Kocaeli'de.
Bu kadar kardeşim.
Eyvallah.
Buradan selam olsun. Tamam mı? Korkmasın, biz geliyoruz. Haberiniz olsun yani.
En-Nesyri'yi bu takımdan gönderin.
Vallahi ben de hayatımda ilk defa maça geldim. Hem Galatasaray yenildi hem biz yendik. Müthiş mutluyuz. İnşallah hep böyle devam eder.
Eyvallah.
Fenerbahçe şampiyon olacak inşallah bu sene. Bu kadar yeter.
Eyvallah.
Abi çok mutluyuz. Aydın'dan geldik. O kadar yol çektik ve Galatasaray'ın puan kaybetmesi bizim işimize yaradı. Çok şükür Fenerliyim.
Eyvallah. Gel kral.
Abi. Evet abi sabah geldik, İzmir'den geldik.
Sırf bu maç için geldik abi.
Bileti de gelmişiz abi.
3 saat sıra bekledik aldık abi. Çok mutluyuz.
Çok mutluyuz abi. Saadettin Saran Başkan, Fener şampiyon abi.
Eyvallah. Çocuklarını alalım.
Valla Çanakkale'den geldik. Bu akşam çok mutluyuz. Son bir hafta kaldı. Bu Galatasaray'dan liderliği alacağız ve sonuna kadar bırakmayacağız inşallah.
Eyvallah. Gel.
Galatasaray'ın ecelin geliyor, bekle.
Asensio çok güzel oynadı. Fred çok süperdi. Skriniar zaten kralımız bizim. Bu sene şampiyon olmak istiyoruz. Kütahya'dan geldik. Bu sene artık olsun yani. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Fenerbahçe.
Getirdiğime inanıyorum. Fenerbahçe şampiyon.
Artık yeter artık. Bu sene şampiyon olacağız. Bunun başka yolu yok.
En-Nesyri'nin hemen gitmesi lazım. Hemen hemen hemen.
Şimdi Fethiye'den balayına geldik. 2 gün önce düğünümüz vardı. Çok güzel bir balay hediyesi oldu. Çok yaşa Fenerbahçe.
Eyvallah abi.
Yeter artık. Ama ilk yarılarda çok kötüyüz. Biraz daha iyi futbol istiyoruz.
Mükemmel bir maçtı. Çok keyifliydi. Fakat ben En-Nesyri'yi izlemek istemiyorum. Yeter artık. Bıktık ya. Mis gibi Duran'ımız var, izleyemiyoruz ya. Ama çok güzel oyundu.
Alalım ya maçla alakalı.
Abi bugün Galatasaray mağlubiyetinden sonra umutlar tekrardan yeşerdi. Bence bu sene şampiyon olacağız gibi görünüyor.
Eyvallah kral.
Teşekkürler.
Ve Galatasaray maçı kaçındadı? Söyle bakayım.
Aralık 1'de.
1 Aralık'ta.
Galatasaray
4-1 yeniyoruz. Ne oldu? 4-1. Haydi.
Kerem de ağlatacak oğlum sizi Kerem.
Heh, doğru söylüyor. Tamam. Hadi bakalım.
Tamam eyvallah abi.
Allah razı olsun takımımızdan 4-2 yendik.
Tedesco'ya güveniyoruz.
Sonuna kadar. Ama Şampiyon ederse Fenerbahçe tarihine geçecek Allah nasip ederse.
Mağlubiyet yok.
Geleceğiz arkadaşlar. Buna çok eminim. İnanıyorum.
Alemde kral biziz baba.
Gel kral.
Seni Okan!
Saadettin! İrfan'ı istiyoruz, İrfan'ı! Selektörü verdik Okan! Çek sağ Okan!
Buraya gel. Okan gel buraya.
Selamlar olsun buradan. İnşallah inanıyorum bir şampiyon olacağız. Şampiyonluğumuzu da Tedesco ile burada kutlayacağız.
Ya abi bir üçlü çekelim ya senle ya.
Yapalım. Tamam yapalım, gel sana da yapalım. Kaldırın elleri.
1, 2, 3, Sarı! Lacivert! Sarı! Lacivert! Sarı! Lacivert! Şampiyon! Fener! Şampiyon! Fener! Şampiyon!
Bugün gördüğüm haberde Mourinho'nun 35 milyon takıma otel parası bıraktığını gördüm.
Mourinho! Haram zıkkım olsun sana. Tamam mı Mourinho? Ya Benfica maçında biz kazanıyorduk ya. Vallahi Benfica maçında kazanıyorduk. Yemin ederim Benfica.
Biz ekonomi olarak 35 milyar nerede diyorduk. Şimdi Mourinho için Fenerbahçe 35 milyon adam ödeyecek. Adam ya seve seve ya bilmem ne yapa ne yapa ödeyecek o parayı abi. Biz ya otel parasını biz Mourinho'nun adam gitti ödemek zorunda mı bu takım ya?
Adamsın. Vallahi helal Sana helal olsun. Sana helal olsun kardeşim.
Öncelikle iyi akşamlar. Bu akşamki galibiyet için Fenerbahçe'ye teşekkür ederiz. Uzun zamandan beri böyle güzel bir tatlı bir maç izlemedik. Hakkımızı aldığımızı düşünüyorum. Galatasaray'ın da puan kaybettiğinde bizim güzel puanla birlikte aramızdaki bir puan kaldı. Şimdi şöyle soracağım. Bu benim oğlum. Bu da benim yeğenim. Bu ilk defa geldi bu ikisi Fenerbahçe'nin maçına. Onların duyguları beni daha çok mutlu etti. Yani Fenerbahçe, ya biz şampiyon olmasak da Fenerbahçe bizi bırakamazlar ki.
Diyorsun, ölümüne diyorsun.
Ölümüne Fenerbahçe. Fenerbahçe bugün ikinci kümeye dönüştü. Biz Fenerbahçe'yiz ya. Yapacak bir şey yok yani.
Sene şampiyonuz. Eyvallah abi.
Biz Fenerbahçe'yi seviyoruz. Buradan seviyoruz yani.
Kocaeli'ye selamlar.
Gel.
Şampiyon Fenerbahçe Galatasaray.
En büyük Fener. Her zaman. Bak düşünün alalım abi bugün. Çok
Çok mutluyuz. Şampiyon olacağız. Galatasaray bekle bizi. Geliyoruz.
Şampiyon Fenerbahçe.
Kadıköy. Buradan çıkış yok. Burası Buradan çıkış yok.
Şampiyon Fenerbahçe.
İyi bir galibiyet aldık. Bu tabii ki de önemli bir şey. Yani iyi bir galibiyet aldık. Haftaya Rizespor, ondan sonra Galatasaray maçı var. Ama bu bence birazcık yanıltıcı yine de olabilir. Bu takıma acilinden bir 8 numara, acilinden bir En-Nesyri'ne forvet lazım. Acilinden Mert Müldür ve Szymański'nin bu ülkeden deport edilmesi lazım bence. Hala 3 tane çok ciddi eksiğimiz var. Şampiyonluk için yarışmak istiyorsak bu eksikleri doldurmamız lazım. Bu galibiyetlere bence kesinlikle biraz yanılmayalım. Biz her zaman sağlam basalım. İyi bir 8 numara. Alanyaspor'daki Maestro'yu alsak çok iyi olur. Gedson Fernandes de iyi olur ama inşallah iyi bir transferlerle bu sezonu şampiyon bitireceğiz. Hocamızı çok seviyoruz. Umarım da devam eder. Başkanımızla da devam etmek istiyoruz.
Eyvallah.
Fenerbahçe için biz hep buradayız. Çoluğumuzla çocuğumuzla. Fenerbahçe'de oğlum.
Fenerbahçe.
Çok seviyoruz Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe yıkılmaz, tek kalmaz.
Eyvallah abi.
Yeter ki yönetenler güzel olsun.
İlk maçımıza geldik. Uğurlu geldi.
Fanatik Fenerliyim.
En sevdiğim kulüp Fenerbahçe.
Adamsın, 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 adamsın. Adamsın. Burası Kadıköy. Burada çıkış yok. Lay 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 lay. Saran, Saran. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran. Lay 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 lay. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Lay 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 lay. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Maç biz bunca senedir Galatasaray her puan kaybettiğinde biz de kaybediyorduk. Bu sene tam tersi oluyor. O kaybettikçe biz kazanıyoruz. Demek ki biz şampiyon olacağız. Yani bu sene şampiyonuz.
Diyorsun.
Tamam, evet kesinlikle diyorum yani. Bir de santrafor transferi ara dönemde 10 numarayız. Hiçbir sorun yok.
Abi Bugün baktığımızda 4-2 kazandınız. Sen bu golları nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Yani biz hak ettik. Hak ettiğimiz galibiyeti aldık. Acele etmiyoruz. İlk 30 dakika bir şey yoktu. Evet. Ondan sonra panik yapmadan düzgünce oynadık. Ben Tedesco'ya güveniyorum. Ondan sonra iyi bir hoca. Doğru bir diziliş. Ondan sonra biz kazanacağız yani. Kazana kazana devam edeceğiz.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Ne demek? Ben
Onay, ne oldu yavrum? Ne oldu Gültekin Onay? He? Terbiyesiz herif. Ne oldu Gültekin Onay? He? Ne oldu abi? John Duran'ın kaval kemiği var ya, sen anlarsın onu.
Gümbür gümbür geliyor. Galatasaray duy sesimizi, duy duy. Sizi alt edeceğiz bu sene. Bittiniz.
Eyvallah. Bilir miyiz?
Şimdi zaten ben ilk yarıdaki gollerde daha ilk golün şokunu atlatamadan ikinci gol geldi. Zaten o dört golü görmek beni ayrı sevindirdi.
Sen bu stada geldiğiniz zaman her zaman kazanıyor musunuz?
Ya ben bu stada, evet, ben bu stada her geldiğimde yani hiç ne beraberlik ne mağlubiyet. Ben bu stada geldiğimde hep galibiyet gördüm. Ama maç evden izlediğim olur. Sonra izlemediğim olur. O maçlarda bazılarında yenilmişliğimiz var.
Ne düşünüyorsun?
Maç hakkında çok iyiydi.
Saran Başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Gel gel. Evet.
Abi
Fenerbahçe. Fransa. Fenerbahçe.
On est venu de France pour voir Fenerbahçe. Il va être champion de Turquie cette année, vous allez voir.
Şampiyonluklar vardır. 5-10 şampiyonluğa bedeldir. Bu sene o sene.
Eyvallah abi.
Kaçacak delik arayacak. Heyecandan var ya, ne diyeceğimi bilemiyorum abi. Özür dilerim.
Eyvallah abi.
Her şeyden çok.
Abi kameraya bakarak.
Abi Fenerbahçe candır, gerisi heyecandır abi. Bu sene şampiyonuz abi Allah'ın izniyle.
Ben ne istiyorum biliyor musun?
Bitti.
Ben buradan Ben buradan Saadettin Başkan'a sesleniyorum bak ısrarla.
Gel abi.
El Nesri'nin uçak biletini ben alacağım. Allah aşkına onu göndersin ya.
Bravo.
Başka bir şey yok.
Bravo Müjdat abi.
Abi kral.
Konuşmaya gerek yok. Skor belli. Bu sene şampiyon olacağız inşallah. Bu kadar.
Eyvallah.
Şampiyon şampiyon.
Abi puan farkı 1. 20 gün sonra derbi var. 2 puanla öne geçiyoruz. Galatasaray'ı bu stada gömeceğiz inşallah. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir maçtı. Yani galibiyeti hak ettik zaten. Aydın Buharkent'e selam olsun buradan.
Eyvallah.
Kaybettiler maçı Galatasaray Kocaeli'ye. Şimdi geldik 4 tane attık. Şimdi bir dahaki hafta Galatasaray sadece görsün diyorum ya. Bir dahaki hafta maç bizde. Galatasaray bundan sonra kendine dikkat etsin, o kadar söylüyorum yani.
Eyvallah.
Çok mutluyuz. Bütün taraftarlar takımımıza inanıyoruz. Diğer takımların sonuçlarıyla ilgilenmiyoruz. Her zaman var olsun Fenerbahçe. Kalbimiz Fenerbahçe için.
Maşallah düşünelim abi.
Evet, çok mutluyuz. 8 puanlık maç oldu bizim için bu akşam. İnanılmaz mutluyuz. İnşallah Galatasaray derbisi verir. Bunu taçlandıracağız. Şampiyonluk bizim.
Eyvallah.
300 puanlık bir maçtı. 2 hafta milli aradan sonra da Galatasaray'a çakacağız. İnşallah bu sene şampiyon olacağız.
Eyvallah.
Bu futboldan sonra nasıl gelecek Galatasaray buraya? Milli aradan sonra görüşeceğiz. Aralıkta görüşeceğiz. Hadi bakalım. Okan için tik tak diyoruz artık. Fener mağlubiyetinden sonra Okan için artık çanlar çalacak.
Vallahi çok güzel bir galibiyet oldu. Galatasaray'ın puan kaybetmesinden sonra fark 1'e indi. İnşallah burada da 2 hafta sonra Galatasaray'ı yenip lider koltuğuna oturacağız. Bir daha inmeden sezon sonuna kadar devam edeceğiz. Sesimiz kısıldı. Çok mutluyuz. Çok güzel bir maç oldu. Uzun bir aradan sonra böyle coşkulu Fenerbahçe gördük. Mourinho Fenerbahçe'sinden sonra. İnşallah lige uzun süre Tedesco ambargo koyar. Bu şekilde devam ederiz Saadettin Saran başkanlığında. Çok mutluyuz. Güven veriyor bu maç. Bu oyun, bu galibiyetler. <clears throat> Daha iyi yerlere gelecek inşallah Fenerbahçe.
Eyvallah abi. Gel abi.
Vallahi güzel maçtı. Allah'ın izniyle Galatasaray'da ineceğiz burada. Lider olacağız ve ligi sallamıyoruz yani Galatasaray'a ligin gerçek şampiyonunu göstereceğiz. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Merhaba.
Maç mükemmel. İstediğimiz maç. Aldık galibiyetimizi. Rahat rahat şimdi evimize gideceğiz. Çok şükür rahat gideceğiz artık. Bundan birkaç ay önce bir röportaj vermiştim. Yeter artık demiştim. Yetmiyormuş demek ki. Çok şükür kalbimiz elimize gitmeden maçımızı izledik. Oturduk rahat rahat çekirdeğimizi de çitledik. Şimdi artık 1 Aralık'ta mükemmel galibiyetle de şampiyonluk bizim. Artık ikinci, üçüncü kendi arasında tartışabilir. Bizlik bir şey kalmadı.
Yıllardır çocuklarımız şampiyonluk hasreti çekiyor. Biz de Kütahya'dan geliyoruz. Sürekli oğlumla geliyorum. Artık gerçekten o sene bu sene olsun. Saadettin Saran Başkan'la şampiyonluğa doğru inşallah gidiyoruz yine.
Eyvallah.
Sevindik 4 gol ama yine bir krize girdik yani. O krizden de iyi çıktığımızı düşünüyorum.
Gel abi, biraz yaklaş.
Bu gidişle de şampiyonluğa doğru gideceğiz ama hakemler bizi bir rahat bıraksın önce. Şu temizlik bir başlasın, iyice bir temizlensin şurası. Ondan sonra biz şampiyonluğa emin adımlarla gideceğiz Allah'ın izniyle. Bir de hocaya şuradan söylemek istiyorum. Hoca artık şu En-Nesyri, Talisca oynatma yani, gitmiyor. Yani olmuyor bunlarla. Ya bu takımın sistemini değiştir ya bunları oynatma. Olmuyor. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Alakalı şunu alalım kral ya.
Bugünden sonra artık Fenerbahçe'yi tutabilecek bir kuvvet görmüyorum ben. Bütün yarışmacılara başarılar.
Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Sağ sol ileri.
Güzel galibiyet aldı. Allah'a şükür Fener maçına her geldiğimde yeniyoruz. Bir de iki farklı yeniyoruz. O da beni sevindiriyor. Fenerbahçe'nin şu an devre arasında yapması gereken En-Nesyri ile Szymański'den kurtulmak abi. Bu ikisinden kurtulsun, o bölgelere, hatta forvete iki tane oyuncu alabilirsek o bölgeleri de doldurduğun zaman Szymański ile En-Nesyri'nin bölgesini Fenerbahçe yürür. Defansa da takviye lazım alternatif olarak.
Eyvallah.
Bu kadar.
Gel abi.
Fenerbahçe'dir. Bugün sahada gösterdiği 90 dakika boyunca mücadelesine rağmen bu sene söke söke şampiyonuz. Galatasaray'ı burada bekliyoruz. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok.
Eyvallah.
Eyvallah.